Çok müsait olamadım. Yani biz Eylül ortasına başlıyoruz. Onun bir oturduğu kadar ben izin istedim. Ile beraber. Siber güvenlik üzerinde bir eğitim biz istedik. Onu da inşallah yapacağız. Yeni dün protokol imzaladık. Müftü ile böyle güzel bir program yapacağız. Vermem size böyle dolu dolu sayfaları.
Eğitim planlamaları oluyor herhalde.
Eğitim planlama yapıyoruz. 28 Şubat sürecinde öğretmenlik bırakmak zorunda kaldım.
Aa, siz de mağdurluğunuz.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü böyle bir değişiklik vardı. Onlar siz bana dedi ki yabancısınız, sizin böyle bir problem yok, problem yok, devam edebilirsiniz. Son gün dedi ki yarına kadar karar vereceksiniz. Açacak mısınız, açmayacak mısınız?
Başörtülü olduğunuz için.
Başörtülü. Ben dedi ki yani ben neden açayım, ben yabancıyım. O zaman Türk vatandaşlığım yoktu. Onda ki emsal olacaksınız kızlar için. O zaman dedi ki açmayacağım. Kesinlikle açmayacağım. İstifa ettim. Genel Merkez, Kadem Genel Merkez bana sordu. Dedi ki burada ihtiyacımız var. Siz düşünür müsünüz? Tamam dedim. Kadınlar için her zaman çalışmak hazırım. Yani Batı'dan geldiğim için kadınlar orada da problemleri var. Biliyorum. Başörtü taktığımdan sonra ben daha farkında oldum. Ne kadar problem var hem Batı'da hem Türkiye'de. Yani başörtü kadın olarak, yani özellikle yabancı olarak bazen insanlar siz yabancı olduğu zaman da fark ettiği zaman da hemen akıl vermeye çalışıyorlar. Ya başörtü takmak zorunda değilsiniz. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. İslam böyle bir din değil. İnsanlar bunu kabul etmiyor. Bunu çok yani alıştım artık. <laughs> Ama böyle kadınlar için bir şey yapma, yardım etmek, destek vermek, eğitim geliştirmek çok güzel bir şey. Ve sadece kadınlar değil, erkekleri de eğitmek gerekiyor. Çünkü kadınlar problemi biliyoruz. Biz farkındayız. Erkekler de biliyor ama iki tarafı birbirini dinlemek gerekiyor düşünüyorum.
Evet.
Daha olumlu bir gelecek için, bizim gençler ve çocuklarımız için çok önemli bir şey. 15 Temmuz'da ben evdeydim. Yani yeni bir saat, 2 saat sonra yani bir anda başladı. Bilgisayardan mailler geliyor, telefonlar geliyor, BBC olsun, CCTV Çin'den gelsin, Sputnik'te herkes beni arıyor. Sürekli telefon çaldı. Ertesi gün 2-3'e kadar öğleden sonra devam etti.
Tabloyu gördükten sonra anlatmaya başladınız herhalde.
Yani ben Küçük bir balkondan Altunizade'de televizyon seyrediyorum, bakıyorum, maillere cevap vermeye çalışıyorum, telefonda cevap veriyorum. Ben hem kadem hem yani over çalışmalara ben çok önem veriyorum. Çünkü biz çok mesafe kat ettik. Çok güzel bir yere geldik şimdi. Yani kadının kapısı herkese açıktır. Yani kadın, erkek, çocuk, yaşlı hiç fark etmiyor. Biz her zaman açığız. Bir istek varsa bunun üzerinde eğitim almak istiyorum diyenlere bize telefon açabilirler, mail atabilirler, gelebilirler, bize sorabiliriz. Biz eline geleni yaparız. Yani Türkiye'nin çok güzel bir yer, çok güzel bir ülke ve çok gelişmiş. Yani ben 30 sene buradayım. Büyük bir değişiklik gördüm. Daha daha iyi olacak. Ve şimdi Batı'da baktığı zaman da Türkiye aslında çok daha ileri, bazı konular çok daha ileri gitmiş. Yani Türkiye kendisi inanmak gerekiyor. Batı'da böyle karşılaşmak, biz de aşağıda kaldık gibi düşünmesinler. Türkiye çok iyi bir yer. Türkler çok iyi insanlar, çok zekiler, çok çalışkanlar. Ve bu ülkede çok önemli bir şeyler yapabilir.
Tamam, video var mı görüntü?